Sıradan bir kalemle çok hoş şeyler yapabileceğini mi düşünüyorsun? Demek ki daha önce hiç üç boyutlu kalemle çalışmamışsın. Evet, bu şeyle inanılmaz şeyler yapabilirsin. Bununla neredeyse her şeyi oluşturabilirsin. Yalnızca biraz yaratıcılık gerektiriyor. Ve tabii bolca sabır da. O zaman bütün olay eğlence ve oyuna dönüşüyor. Pekala millet, ben giriyorum. Burası aynı fotoğraftakilere benziyor. O zaman ilk ne yapsam acaba? Ah, haberleri izlemekten nefret ediyorum. Bir saniye. Ben mi? Ne? Neler oluyor? Bu hırsız şehri talan ediyor. O yüzden değerli eşyanıza dikkat edin. Bu hırsız her şeyin üstünden atlayabiliyor. Kilitli pencereler adamın uzmanlığı. Yanından geçen birisi onu iş üzerinde yakaladı ve caddeye kadar takip etti. Ama ne yazık ki kendisi hala firarda. Bir şey duyar ya da görürseniz polisi arayın. Eviniz tehlikede. Amanın! Evi terk etmek için seçtiğim zamana bak. Tatile gitmek için evden ayrılamıyorum. Mücevherlerim her yerde. Param da öyle. Ama neyse ki bunun için bir planım var. Geri döneceğim. Ne seyahatti ama. Ama bavulumu boşaltmadan evvel buralarda neler olduğuna bir bakalım. Hırsız bu. Şu adamdaki cesarete bak. Burası güzelmiş. Oo, mücevher kutusu bu mu? Ne? Tel tokadan başka bir şey yok burada. Ne zaman kaybı. İşe yarayan şeyler nerede ki? Hala bir şey bulamadım. Bu çok anlamsız. Hadi düşün düşün. Çöp kovası mı? Yok canım. Polis geldi. Buradan kaçmam lazım. Olamaz. Çok güzel işe yaramış gerçekten. Ve bunun için gereken tek şey bir ufak toptu. Şuna bakın arkadaşlar, etkileyici değil mi? Çok bariz noktalar yerine takılarınızı daha az göze batan yerlere saklayın. Mesela buraya bakmak kimsenin aklına gelmez. İşte bu yüzden burası çok iyi bir saklama yeri. Bunun için bu şekilde kesilmiş bir karton kullanıyoruz. Ortasını daire şeklinde kesiyoruz. Ambalaj kağıtları ve diğer çöpler yapışsın diye sağına soluna sıcak tutkal sürüyoruz. Yalnız kartonun görünmemesine dikkat ediyoruz. Böyle devam edelim. Üstü tamamen kaplandığında artık eşyalarını saklayacak bir yerin oluyor.
Bugün pek hareketli değil. <laughs> Şöyle güzel tarzı olan bir saç kesimi için gelmiştim. O tabii ki size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Lütfen şöyle oturun. Teşekkürler, öyle yapayım. Bugün hava nasıl dışarıda? Hala sıcak mı? Pekala, bugün size nasıl yardımcı olabilirim? Biraz uçlardan alınmasını istiyorum. Kırıkları kesip biraz kısaltın. Tabii ki, hemen. Bunu kesinlikle yapabilirim. Yalnız sandalyenizi ayarlamam gerekiyor. Biraz daha, birazcık daha, az bir şey daha. Pekala, artık başlamaya hazırım. Saçlarınız çok güzel. İyi baktığınız belli oluyor. Saçınız burada dolanmış gibi görünüyor. Orada neler oluyor? Niye durdunuz? <laughs> Sorun yok. Siz hiç endişelenmeyin, her şey kontrolüm altında. Aman tanrım. Tarak tam ortadan ikiye ayrıldı. Aa, yüzünüzün o hali nedir? O hiçbir şey. Bağırsaklarımda biraz sorun var da. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım? Bu en iyi tarağımdı. Bir dakika. Tabii ya. Benim sadık ve güvenilir 3 boyutlu kalemim var. O bu sorunu halleder. Elimde tarağın bir çizimi var. Bunun içini 3 boyutlu kalemimle en sevdiğim pembe renkte dolduracağım. Şu ana kadar gayet iyi gitti. İşte oldu, bu tarağın ön tarafı. Şimdi sıra tutma yerinde. Onun için bu açık yeşil rengi kullanacağım. Bu çok güzel bir renk. Bunu fazla kullanma şansım olmuyor. Ve şimdi yeni bir tarak yaptığıma göre daha güzel olmasını sağlayabilirim. Bu kısmını bitirdikten sonra birkaç çiçek de yapacağım. Tamam, <laughs> neredeyse ve şimdi bitti. İşte yeni tarağım. Ah, uyuyakalmış. Sanırım acele edip işimi bitirsem iyi olacak. Tekrar saçını taramaya devam edeceğim. Ah pardon, biraz uyumuşum.
Ah, taze sıkılmış değilse insan portakal suyunu nasıl içer anlamam. Ah, çok sıkıldım. Dışarı mı çıksam acaba? Ama o zaman ayakkabılarımı giymem gerekir. Ah, peki o zaman. Huhu. Evet Eva. Ayakkabılarım lazım. O kadar da zor değil. En parlak olanlarını seçtim. Ah, hayır. Peki. Öf. Ya ateş kırmızısı olan? Hayır. Sandaletler? Peki ya şu spor ayakkabıları nasıl? Hayır. Ayakkabılarda karmaşık aksesuarlar. En azından üst yarım iyi. Pekala Eva, <laughs> bu son çift ayakkabınız. Hadi ama yağmur yağmıyor bile. Lütfen beni kovmayın. Çık dışarı. Bu sorunu çözmeliyim. Kendim ayakkabımı yapsam. Of ya, aklımı oynatacağım.
Bunları giyer miydi acaba? Elimde kalan sadece bunlar. Ama aslında bu çok hoş bir saksı. Buldum. Üç boyutlu kalemle aradaki boşlukları doldur. İstediğin şekli elde edene kadar devam et. Bir taban hazır. Şimdi şöyle bir kağıt bardak alıp ikiye böl. Kalemi kullanarak yapıştır. Bu bantlar onu tutar. Devam et. Bundan sonra kağıt bardak parçasını çıkar. Bantları bir arada tutmak için kurdele kullan. Güzel bir fiyonk yap. Ah, çok şeker. Bunlara bayılacak. Ah, eyvah. Tam size göre bir çift buldum. Beğendiniz mi? Ciddi mi? Hem de nasıl? Oh, gerçekten mi? Aman tanrım, lütfen beğensin. Bu yüzden işimi kaybedemem. Hayatım bu ana bağlı. Sakin ol, bunları giyeceğim. Oh! Aslında bayağı da hoşmuşlar. Umarım ayağıma uyar. Güzel. Ayrıca benzersizler de. Instagram'da hava atayım bari. Ay, ortalık nasıl dağılmış. Her şeyi ben mi halletmeliyim? Mükemmel. Liam, atıştırmalığın hazır. Portakalı çok sevdiğini biliyorum. Hayır, ellerini yıkamadan olmaz. Kuralları biliyorsun. İşte temizlendiler. Tamam mı şimdi? Hey, eller lavaboda yıkanıyor. Öf, peki. Ne saçma. Ama illa ellerimin temiz olmasını istiyorsa peki o zaman. Bir sürü sabun kullanıyorum anne. Amanın. Ne kayganmış. Hey. Bir türlü tutamıyorum. Of, neyse boş ver. Güzelce temizlendim bak. Karnım çok aç. Ah, sen burada dur. Ben de bir tuvalete gireyim. Ay, olamaz. Ah, Liam. O da ne? Ben ne yaptım şimdi? Neredeyse kafamın üstüne düşüyordum. Sabun. Bunun yerde ne işi var? Sanki ayakları var da yürüyüşe çıkmış. Hadi ama dur şurada. Bir dakika. Sanırım bir fikrim var. Üç boyutlu kalem sabunun yerinde kalmasını sağlayabilir. Bu kıvrık çizgileri görüyor musun? Bunların hepsi sabuna yapışıyor. Bu çizgileri sabunun tam üstüne çizerek ona ideal şekli veriyoruz.
Ama işim daha bitmedi. Aynı kalemi bu çizimin içini doldurmak için de kullanacağım. Biz bir tek boynuzlu at seçtik. Daha dinamik olması için farklı renkler kullan. Renkli jeli sadece ileri geri hareketle resmin içine yay. Ve işte tek boynuzlu atımız bitti. Şu muhteşem sabunluğa bakar mısın? Hadi onu oraya koy. Yerine de tam oturuyor. Çok güzel oldu. Gözüm üstünde ha.